Alnımızda dava, Türkiye'nin fırkateyni ve beyni, dostu kimini ezberini bak. Davamız hak, hadi gençlere bak. Gücümüz hak, hadi biz de araşıp damarındaki gücü unutma sakın.
Söyle var mısın? Gel kulak ver hizmet için bu ülkeye. Söyle var mısın? Söyle.
İyi ortam. Bütün öğrenci benim de yok işte. Yaklaşık.
Hepsini alın yiyerek gidin. Sen de alıyor.
Ben yok.
Hadi Allah.
Benim ev burada.
Burada mı senin yani?
Evet.
Zaten yaşlanıyoruz yani. Buyurun bakalım.
Hafta içi her gün burada şimdi çay
ile on arasında çayımız ve çorbamız hazır.
Çok sağ olun.
Güle güle gidin. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Görelim misiniz o Size de ikram var. Ama ama kurallı. Allah kolaylık versin.
Simit ikramıdır. Buyurun, on iki Şubat Belediye'mizin ikramıdır.
Hayrını kabul etsin Allah.
on iki Şubat Belediye'mizin
Teşekkür ediyorum belediyemize.
Çorba, çay ikramlarımız var. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi alalım.
Ben çok memnun kaldım gerçekten, hani çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir aktivite. Gerçekten çok memnun kaldım şu an. Yani bu soğuk havalarda içim ısındı diyebilirim.
Evet, sizden de görüş alalım.
Aynı şekilde düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz belediyemize. Gerçekten burada çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bölüm, bölüm nedir? Hangi şehirden?
Kayseriliyim ben, arkeoloji okuyorum.
Evet, ne güzel. Ben de Kayseri'de okudum.
Sonsuz. Ya ne güzel. <laughs> Kan çekti ondan herhalde falan. Ne güzel.
Memlekette, aynen. Sizin?
Ben Adıyamanlıyım.
Evet, nasıl buldunuz Maraş'ı, bu ikram noktasını? Memlekette de var mı sizlerde?
Arada yapıyorlar böyle. Oluyor yani. Hani sık sık olmasa da arada oluyor. Böyle.
Teşekkürler.
Dina, Dina bana röportaj da sen ver. Bizim UNİAK Başkanımız, üniversite başkanı. Yo, belediyemize teşekkür ederiz. İl Üniversiteler Başkanımız, Sınıfı Başkanımıza, İl Gençlik Kolları Başkanımız Feyzi Bayram Erçi'ye hepsine.
Aynen simit aldınız mı?
Tepsi daha yok mu acaba ya orada?
Her gün öğrencilerimize sabah saatlerinde çay, simit ve çorba ikramı var. Evet. Nasıl buldun belediyenin bu hizmetini?
Öğrencilerin bu soğuk kış gününde bu tür düzenlemeler yapması belediyenin çok hoş bir durum. Yani insanlar en azından derse giderken artık yemek düşünmeyecek. Karnı tok gidecek. Ona uygun projeler düşünüyorlardı. Üniversite bölgesinde bu tip projelerin olması çok hoş. Ee, Belediyemize ve belediye başkanımız Hanefi Mahçiçek'e çok teşekkür ediyoruz. Bu, bu projelerin devamının gelmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür. Belediyesi bu soğuk günlerde içimizi ısıtıyor. Sıcak çorba, çay, simit ikramı var sabahları. Öğrenci olarak görüşlerini alabilir miyiz? Belediyenin bu hizmetinden nasıl buldun? Memnun musun?
Şu anda çok memnunuz ve e, inanılmaz bir katılım olduğunu düşünüyorum. Öğrencilere böyle bir şey zaten gerekliydi.
Gördüğünüz üzere sabah saatlerinde sınavlar oluyor ve hava çok soğuk. İçimiz ısınıyor. Teşekkür ederiz on iki Şubat.
Teşekkürler.
De bu tür hizmetlere karşılık vermek güzel oluyor. Sabah sınav olduğunda havalar soğudu, yani çorba ikramı gerek çay ikramı gerçekten de çok güzel bir etkinlik. Devamını bekliyoruz belediyemizden bunun.
Anne çorbası özlemini gidere- gideriyor. En azından sabahları sıcak sıcak.
Evet, aynen. Bu günlerde hastalıklar da çoğalıyor. Yani belediyemizin bu tür bir etkinliği bütün öğrencilerce hoş karşılanan bir etkinlik ve devamını bekliyoruz belediyemizde.
Evet, teşekkürler. Evet, on iki Şubat Belediye'mizin simit ikramıdır. Gençler, on iki Şubat Belediye'mizin
Tamam kızım, teşekkürler.
on iki Şubat on iki Şubat Belediye'mizin ikramıdır. Çorba da gel al, seslendim duymadım. Bugün on iki Şubat Belediye'mizin çay ve çorba ikramı var öğrencilerimize. Bugün de sıcak çorbalarınızı aldınız. Nasıl buldunuz bu hizmeti?
Tabii ki de çok güzel bulduk. Yani on iki Şubat Belediyesi yine çok güzel işlere imza atıyor. Ee, Biz de her sabah burada olacağız inşallah.
Ben de katılıyorum arkadaşım. Hani gerçekten güzel bir etkinlik. Hani özellikle yurttaki öğrenciler için, ailesinden uzak olanlar için hani sıcak bir çorbayla karşılamak sabah bence yani gayet güzel bir etkinlik. Devamından geleceği yani belli zaten. Biz her sabah burada olacağız inşallah.
Evet, soğuk kış günlerinde sıcak çorba güzel oldu değil mi?
Sabah e, okula giden öğrenciler için çok iyi olduğunu düşünüyorum. Yani teşekkür ederiz.
Evet.
Hadi bakalım. Hangi bölümde okuyorsun? Türkçe.
İbrahim, İbrahim.
İbrahim. İbrahim olmaz, İbrahim. İbrahim, tamam. İbrahim.
Öğrencilerimize sıcak çorba, e, çorba, simit ve çay ikramlarını ikram noktasında öğrencilerimizle buluşturuyor bu soğuk günlerde. Neler söylemek istersiniz efendim, değerlendirmelerinizi?
Arkadaşlar, gerçekten uzun süreden beri eksikliğimiz olan öğrencilerle ikram noktasında ya da onlarla beraber olma noktasında bu eks-, bir eksiğimizi bugün giderdik inşallah. Bu sab-, bu sabahtan itibaren saat sabah sekiz ila on arasında öğrencilerimize çay, çorba ve simit ikramımız olacak ve bu inşallah bütün eğitim yılı boyunca devam edecek.
Bir eksiğimizi böylelikle giderdik diye düşünüyorum ama bizim buralarda daha çok noktalarda, daha çok fonksiyonlarda öğrencilerimizle beraber olmamız lazım. O beraber olma eksikliğimizin bir kısmını da inşallah buralarda bir kütüphane, kültür evi gibi onların istifade edebileceği, o gelip oturabilecekleri, ders çalışabilecekleri ve teknoloji, teknolojik donanımla da da donatılmış güzel alanlara da ihtiyaç var. İnşallah bizim sıkıntımız buralarda yer bulmak. Yer bulsak şimdiye bunların tümünü yapmıştık. Ama yer içinde çalışıyoruz. İnşallah o hizmetleri de çocuklarımızın, gençlerimizin, öğrencilerimizin ayağına getireceğiz. Ben bugün bizlerle beraber olan başta Gençlik Kolları İl Başkanımız ve on iki Şubat İlçe Başkanımız, teşkilatımızın çok değerli çalışanları, mensupları, hepsine gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Bu sabah bu etkinliğimizde, bu güzel hizmetimizde bizlerle beraber oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bütün yaşamları boyunca da başarılar diliyorum.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Çorba, çay ve simit ikramında bulunuyor. Öğrencilerimiz bu durumdan çok memnundu bu sabah. Siz de birebir alana geldiniz. Öğrencilerimizle hemhal oldunuz, muhabbet ettiniz, görüşlerini aldınız, değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bugün açılışını yapmış olduk. Bugün siftah diyelim. Haftanın ilk günü, sabahın erken saatleri. Sıcak bir çay, sıcak bir dokunuş ve inşallah sıcak muhabbetlere vesile olacak bir iş. E, tabii belediyelerimiz altyapı ve üst yapı yatırımlarının haricinde bir takım böyle güzel e, hizmetlerle de insanımızın, misafirlerimizin, öğrenci kardeşlerimizin, toplumumuzun her kesiminden insanlarımızın yanında bulunmaya çalışıyor. Onlarla e, iletişim kurmaya çalışıyor. Ben bu ince ve güzel düşünce için belediye başkanımız ve ekibine teşekkür ediyorum. Ee, öğrencilerimize, bu güzergahı kullanan belki hastalarımız, belki hasta yakınlarımız, belki üniversitedeki personellerimizin e, kışın e, o sabah saatlerinin soğukluğunu atabilecekleri e, bu güzel imkandan faydalanmalarını diliyorum. Belediye başkanımıza da tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım, sağ olun. Sabah saatlerinde öğrencilerimizi unutmadı. Hafta içi her gün sıcak çorba, çay ve simit ikramları var. Ee, öğrencilerimiz de bugün burada bir araya geldiniz. Öğrencilerimize hemhal oldunuz, muhabbet ettiniz, sorunlarını dinlediniz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben kıymetli Hanefi Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü yıllar boyunca burada öğrencilik yapmış birisi olarak üniversiteye sabah o sekizde, sekiz buçuktaki derse yetişmek uğruna aç karnına <laughs> soğuk günlerde koşturarak geliyorduk. Ama şurada bir sıcak bir e, çorba bile, sıcak bir çay bile bir öğrencinin aslında anlık bulabileceği bir şey değil. O yüzden bu ince düşünce için tekrardan kendisine teşekkür ediyorum. Bu ikram noktası aslında bir buluşma noktası, gençlerin artık sohbet noktası. İnşallah şehrimize hayırlı olur. Daha nice projeler diyorum. Teşekkür ediyorum.